Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Altus Televizyon'da Google'a nasıl girilir, Google nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Altus TV'den uygulama mağazasına bağlanarak dilediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Altus TV'den öncelikle uygulama mağazasına bağlanmanız gerekiyor. Uygulama mağazasına ise televizyonunuzun menüsüne ulaşabilirsiniz. Televizyonun menüsüne de kumandanızın menü tuşundan ulaşım sağlıyorsunuz. Uygulama mağazasını açtıktan sonra Google'ı indirebilirsiniz. Eğer uygulama mağazası eski tipse herhangi bir tarayıcıyı indirebilirsiniz. Web tarayıcıyı açtıktan sonra Altus Televizyon'da web tarayıcı üzerinden URL kısmına, yani link kısmına google.com yazıp ok tuşuna basın kumandanızın ardından Google'a bu şekilde kolaylıkla giriş yapabilirsiniz. İşte internette arama, internette gezinme gibi işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.